Ve biter gün. Karanlıklar yüklenir zamanı. Dağların morundan bir yalnızlık türküsü usul usul biner terkisine rüzgarın. Bir de kokun gelir ki, kurşuni bir hasret yarası sol göğsümün altında. Kanar, kanar ha kanar. Hiçbir yere varmaz adımlar, yorgunluğum kâr kalır yanıma. Susturmak istediğim o sesle susarım avaz avaz. Sanki güneş benim içimde. Bir kızıl kıyamet. Yanar ha yanar. Bir türlü barışmaz gözlerimde gölgeler. Kime dönsem sahte bir ses yüzümde. Hangi kapıyı çalsam eğreti bir buyurganlık. Uzaklarda birer yıldız özlediklerim. Susar ha susar. Bir şiirden tuz basarım acılarıma. Kenarında bal mumu bir göz sızısı. Hangi ahı saklasam yüreğime, infilak eder gökyüzünde bir mayın tarlası. Bir şarkı alır bütün ömrümü. Alın yazım gibi boşa geçmiş diye. Yazar ha yazar. Geceye asılmış bir türkünün hüznüne benziyor. Geç gelmiş bir sabaha düşen gün aydınlığı. Esirgenmiş bir selamın burukluğu düşüyor boğazına. Eksiğim, eksikliğim, hiç tamama ermeyelim diyemiyorsun.
Peronlar dolusu yalnızlık, bavullarda mülteci hasret kokusu, imla dışı bir işaret gibi hiçbir yere uymuyorsun. Aykırı bir eksiklik varlığın, hiçbir surette gülmüyorsun. Bir tek sana yazılmış bir kıyametin izini sürer gibi adımların, can kesiği bir sızı, bilmediğin her yerinde lanet bir yoksunluk nöbeti. Beyninde yuva yapmış karıncaların ölüm telaşı, hınca hınç mezarlıklar, bir tek sen ölmüyorsun. Geç kalınmış bütün sabahlara günaydın. Bir Yılmaz Pirinççi şiiri paylaşacağım sizinle. Karcar makamına geçerken. Şimdi sen yoksun ya, bir gün, üç gün, belki hep. Akşam nasıl inerse mapushaneye, benim de üstüme öyle kapanır gecenin karanlığı. Gözlerimde küskün bir bakış, ellerimde zemheri bir ateş, dışım buz keser, içim yanarken. Şimdi sen yoksun ya, damarlarımda bir isyanı sürer hücrelerim. Ne tadı kalır ağzımın ne tuzu, çöl susuzluğu dudaklarımda, neye dokunsam bir zakkum tadı, acıtır sana değen her şey, şiirler kanatır yaralarımı. Şimdi sen yoksun ya, bir gün, üç gün, belki hep. Solar saksılarda çiçeklerimin taze sürgünleri, sabahın çiğ damlaları düşmeden kurur, bütün kokuları süpürür rüzgar. Geriye, geriye bir tek hasretin kalır. Şimdi sen yoksun ya, bir gün, üç gün, belki hep kapanır takvimleri ömrümün. Bomboş bir sayfada yalnızca, yalnızca adın kalır.
Dile gelmeyen bir isyanın sessiz haykırışına benzer bazı gülüşler. Kelimelere sığmayan duyguların yürek örsünde dövülmüş halidir o. Ak, kor kıvılcımlar. Hiç bitmeyen bir savaş ve hiçbir şartta teslim olmayan bir ruhun tutunduğu o en son kale gibidir o gülümseme. Özlemdir yani. Kalübeladan bu yana alnına yazılmış bir sevdanın hasretiyle bilenen. Sabırdır sonsuz bir zaman yolculuğunda kendini büyüten. Bütün ölümlere meydan okuyan bir diriliştir. Kendini kendi elleriyle yeniden yaratan. Aşktır çünkü. Sebep, kural, kaide tanımayan. Yağmurda gülümseyen yüzünün aydınlığı vuruyorsa yüzüme, gözlerinde akan ırmakları içiyorsa gözlerim, sesin ses oluyorsa sesime, yüzümdeki gülümseme sen olduğundandır. Alabiliyorsan kendini, al hadi benden.